Adama desen ki şu işi yaparsan sana şu köşkü vereceğim. Adam da bakıyor ki o işte zor geliyor canına, nefsine hoş gelmiyor. Aman köşk, almayayım köşkü ya. Yapamam bu işi ben. Ama adama diyorum ki bana bak, bu işi yapmazsan fırına atacağım seni. Adam bir düşünüyor, lan fırına yanma nasıl dayanılır ya, bunu illa yapacaksın. Köşkü almasan olur ama yanarsan olmaz. Onun için bu milletten yağ korkutmakla çıkar. Cenneti müjdele müjdele herifin işine gelmedi, canı istemedi, ne yapayım o sevabı da kaçırayım der. O kadar da fazla sevap lazım, onu da yapmayı vereyim der. Ama yanacaksın dedim mi ona, nasıl yanacağım ya? Hatta bu millet Müslümanım dediği halde fırındaki ateşe inandığı gibi cehennemdeki ateşe inanmıyor. Evet, ekmek fırını da. Adama desem seni soyacağım, o böyle ekmeği nasıl ki böyle alırken bir sokup çekiyorlar şeyi. Ben seni bir sokup çekeceğim ya, bir tüylerine değer değmez işte, tüsüleneceksin. Tavuk tüsüler gibi böyle bir çekeceğiz. Bir sokacağız, bir çekeceğiz ya. Al da sana senetler, tabuları hep sana veriyoruz. Buyur. Hanginiz bir gireyim bir çekeyim, o ateş yanıyor öyle şey gibi. Buna inanıyorsunuz da dünyanın en güzel kızını koysalar yanınıza dokunamıyorsunuz. Paralara elinizi uzatamıyorsunuz. Ne deseler size, lan iyi canım ister ama bu girip çıkma işi var bunda. Ya bu cehenneme inanıyoruz da ne halt ediyoruz ya? Ne halt ediyoruz? Ya Rabbi sen bize gözle görmüşten öte iman nasip eyle ya Rabbi. İkan nasip eyle. İkan nedir? İkan demek şüphesiz inanmak demek. Şüpheli iman kabul müdür? Ya cehennem var diyorlar. Cennet var, cehennem. Ya da bir de yoksa biz de oranın korkusuna burada dünyada içki içemedik, kumar oynayamadık, zina edemedik. Bir de cehennem de yok, cennet de yok, öldük gittik, herifin yaptığı kâr kaldı, bize ne oldu? Böyle düşünen Müslüman olur. Nasıl olacak Müslüman? Cennet şüphesiz var. Evine inandığından daha iyi inanacaksın. Nasıl ki evin var, döneceksin şimdi evine. Oradan daha çok inanacaksın oraya döneceğine. Çünkü evine döneceğin garanti değil, oraya gideceğin, ahirete çıkacağın garanti. Evime gideceğime ben yemin edemiyorum, ahirete gideceğime rahat yemin ediyorum. Buna böyle inanacaksın. Cehenneme inandın. Ama cehenneme inanan adam, onca Resulullah buyuruyor, cehenneme inanıp da gülenlerin haline şaşarım. Nasıl gülüyorlar? Biz kahkaha, gürültü, keyif keka.
Habibim senin için gönderdim. Sana Kur'an'ın için indirdim. Babaları ataları korkutulmamış. En son kim geldi peygamber? Efendimiz'den evvel İsa Aleyhisselam geldi. Arada bir peygamber daha mevzu bahistir. Halid isimli bir peygamber gelmiş ama pek sesini duyuramamış. O millet onu zayi etmiş, işte harcamış, katletmiş. O peygamberi öyle harcamışlar. Son olarak gelen şeriat ve din getiren peygamber bildiğimiz Efendimiz'den evvel İsa Aleyhisselam'dır. Arasında 500 senelik ne var? Bir fetret devri var, kesiklik devri var. Onun için Rabbimiz buyuruyor, işte o Ebu Cehiller, o Ebu Leheb'ler, o Übey ibn Halef'ler, o Velid ibn Mughire'ler öyle gavurlar ki onlar o Mekke müşrikleri. Babaları bile korkutulmadı. Atalarına bile peygamber gelmedi. Kaç senedir arada kesiklik var. Onun için onlar puta tapıyorlar. Benden habersiz yaşıyorlar. Seni gönderdim onlara ve onlar sayesinde bütün dünyaya, alemlere duyuru yapacaksın. Benim emirlerimi, yasaklarımı açıklayacaksın. Arkadaşlar, onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki enen nezirul uryan, ben çırılçıplak soyulmuş bir korkutucuyum. Fennecâ ennecâ, kurtarın kendinizi, kurtarın kendinizi. Şimdi bu çırılçıplak soyulmuş korkutucu ne demek? Misal veriyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu misali şöyle anlatabilirim size acizane. Köyleri bilirsiniz. Hepinizin köyleriniz vardır. Köylerin üstünde de yaylalarınız vardır. Ekseri bizim yaylalar var. Köylerin üstlerinde. Şimdi çobanlar bu yaylalara otlatırlar. Koyunları çok olanlar. Eşkıya geldi dağda. Çoban tabi sahipsizdir. Dağda bir şeysi yok. Yanında adam da yok. Yalnız başına koyunları güderken bir çete geliyor. Bu çobana efendim taarruz ediyor. Bütün koyunlarını, malını alıyor elinde. Bunu da bağlıyorlar, kıskıvrak öldürecekler. Bu diyor ki ya canım kaç para eder yani? Koyunları aldınız, malları aldınız. Canımı da bana bağışlayın yani, bu kadar da insafsızlık olmaz. Onlar da diyor canımı bağışlayalım. Öldürecektik seni ama öldürecek ne kar edeceğiz? Hadi yaşa. <clears throat> Malın bizim. Şimdi bunlar dağda gece yarısı ne kadar beklerler. Gece yarısından sonra esas yaylanın dibindeki köylere taarruz ederler eşkıya. Sabaha yakın ederler. Baskın sabah olur. Niçin? Sabah vakti milletin uykusunun en ağır olduğu vakittir. Gece saat 1'ler, 2'lerde, 3'lerde bile uyanıklar bulunur. O sabaha yakın bir uyku bastırır, herkesi birden kaplar. Onun için eşkıya da bunu bilir. Bu çobanı şimdi bıraktılar çırılçıplak. Ama anadan yürüyen nesi var çıkmış. Soydular herifi, malları da aldılar, bunun canını bağışladılar bir tek. Bu şimdi düşündü ki bunlar geceliğin durup sabaha karşı köyü basacak.
Onun da köyü daha yayladaydı, köyüne gidecek. Şimdi ben ne yapayım? Bu eşkıyanın gözüne gözükmeyeyim. Görürlerse beni ki ben milleti haberdar etmeye gidiyorum. Ulan biz senin canını bağışladık da işimize mani olasın diye mi? Yolda öldürürler beni. Bu kese yollardan, onların gözüne görünmeyeyim diyor yayladan inecek köye. Tabi oraları iyi biliyor, oraların yerlisi. Bir kesman yol bulup kimseye görünmeden çırılçıplak ama anadan uyan. Soydular onu. İndi köye. Bak Resulullah'ın misaline bak şimdi. Köye indi, kaç hane? 100 hane. Adam şimdi kendi evine gidip de üstünü başını giyecek vakit bulamıyor. Neden? 100 tane hane var. Hoş bu hoparlör yok ki hepsini birden mesela uyandıracak, bas bas bağıracak. Kapıları tek tek çalacak. Adam uykudadır sonu, yarısı. Sabaha karşı çete gelir basar. Bu gece yarısı indi, az bir zamanı var. Bir kapıda da birkaç dakika durursun. Herkes bir iki vurmaya uyanmaz. Uyku ağır zaman. Ne olacak? Hiç giyinme, kuşanma, vakit harcamadan o vaziyette de aklı başında değil adam, heyecandan, telaştan canını zor kurtarmış. Köylüsünü düşünüyor şimdi. Hep akrabası, köylüsü, bunlara da bir şey olmasın. Geliyor adamın kapısına vuruyor. Tak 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 tak. Uyanmaz uyanmaz neyse vur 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 vur, adamı uyandır, adam kalkar. Kim o? Ben falancı. Bir daha diyor, aa, bu ne çırılçıplak geldi kapısı. Kapıyı vurursun. Ya dur laf dinle be adam sen. Laf dinle yok. Beni dağda eşkıya soydu, vakit yok. Giyinmeye vakit yok. Herkesi dolaşacak, uyandıracak. Sabaha kadar tedbirini al, silahlan, tetikte ol. Basacaklar seni aniden ya. Hadi git işine, manyak mısın, deli misin, gecenin bu saatinde anadan üryan soyunmuş, gelip beni uykudan ettin sen, rüya mı gördün, defol bilmem ne. Bağırdı kovdu herif. Öbür kapıya gider, o kovar onu, öbür kapıya gider, o kovar. Bazıları da düşünür, düşünür ki ya bu adam deli değil, 40 senelik çoban. Biz bunu tanırız. Bu adam bir koyunu kurda kaptırmamış. Öyle ya, 40 sene, köyün çobanı da herkes malını veriyor ha yaylada. Bu kadar güvenilir, akıllı fikirli adam. Bu şimdi mi delirdi gece yarısı ya, bu kadar zamandır. Adam laf söylüyordu ha, niye soyuldum, soydular beni. Beni de uyandırmaya gelmiş. Teşekkür ederim, Allah razı olsun diyor. Silahını alıyor, tetikte duruyor. Şimdi milletin çoğu ne yaptı bunu? Kovaladı. Deli misin, git defol gel. Uykudan ne uyandırdın beni, ben de bir şey var zannettim. Falan. Birkaç tane uyanık adam da ne düşündü? Biz bunun yalanını yanlışını denememişiz. Bu adam elbette ki bir şey biliyor, bir şey başına geldi. Sağ olsun bizi uyandırdı, tetikte duruyor. Eşkıya sabaha yakın basıyor ortalığı. Şimdi evlere yanaşırken hangi evden bir kurşun böyle tetik çekildiğini duyuyorsa, o bu adam burada mevzilenmiş, biz ayazdan gelene kadar birkaçımızı harcar burada, bu silahlı bekliyor bizi çünkü. Adam o rizikoya girmiyor. Ne lüzumu var? Niye? Dünya kadar uyuyan var. Onları basacak senden. Ne uğraşsın herif? Silah elinde vuracaksın onu.
Gidiyor, bakıyor, ses yok, sada yok. Her taraf mışıl mışıl, zifiri karanlık. Uyuyorlar, bir bastırıyor kapıdan içeri, malını yağma ediyor. Ne namus kalır, ne karı kalır, ne kız kalır, seni de asar, onu da keser, işim bitti. Şimdi herif kafasına vur, ey gidi çıplak çoban! Ulan gece yarısı geldin, bize bir hayır etmeye ama biz ne manyak adamdık da uyku sersemi hiç ayılamadık be! Resulullah ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Siz cenneti görmediniz, cehennemi görmediniz, Rabbinizi görmediniz. Ben hepsini gördüm de size geldim. Ben size diyorum ahiret var. Ben size diyorum cennet var, cehennem var, azap var, rahmet var. Burada tedbirinizi alın. Ezrail Aleyhisselam aniden gelecek. Sen de diyorsun ki git ya deli misin, sen büyücü müsün, falcı mısın, sihirbaz mısın, şair misin, neler dediler, neler dediler. Sen delirdin. Sen bu zamana kadar 40 yaşına kadar aklı başında adamdın. Biz senden ümitliydik, başımıza seni lider seçecektik ama bu putları bıraktın, şimdi sapıttın, senden hiç adam olmaz. Böyle konuşuyorlar. Efendimiz aynı böyle yaptılar ha.